Arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyor, hastaydım, hala da hastayım bu arada, neyse. Bugün nasıl hileli yükleriz diye bir video <laughs> paylaşacağım. Hadi geçelim, yani yapalım. Önce eski Toca World'ünüzü siliyorsunuz. Kaldırdık. Benim en net alan aldığım şey bu, yani bu yer. Play Mods APK deyin. En başta buna tıklıyoruz. Buradan Toca World çıkıyor direkt. Ben en iyi verim aldığım bu yani. Adı neydi? Öbür şey var ya, Happy Mod'dan indiriyoruz ya. Onda bazen doğrusu inmiyor. O yüzden bu daha güzel. Buradan normal indirme falan fistan indiriyoruz yani. Buradan nereden iniyor mudur? <laughs> İniyordur da. Bu arada seslerden özür diliyorum. Neden mi inmedi? Neden inmedi? Neden? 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 <laughs> İndireceğiz. Yani bu. <laughs> Kuruluşu falan çok hemen, yani direktmen yaparsanız olur. Bir dakika. Neyse, şimdi devam ediyoruz. Burada yine bir şey yapalım. Böyle bir şey. Belki yeni iyi olur. Yüksek hızlı indirmek isterseniz yüksek hızlı indirin. İndir. Asla bir şey olmuyor bu arada. Ben size diyeyim. Asla bir şey olmuyor. Dosya indirildi diyor bakın. Playmods yüklemek istiyor musunuz? Playmods mu indirmişiz biz? Neyse, bir şey olmaz. Playmods'u indirmişiz biz ama yani buradan indiririz. Atlaydı ya. Hayır ya, geç geç, iptal. Doğru, Playmods'u indirmemiz gerekiyordu. <laughs> Neyse, indir. İzin ver. İndirmek için reklam izleyip geliyorum. Okey, iniyor. Bu insin, gelelim. Çok hızlı bir video oldu yani, az bir video oldu. Niye bu kadar hızlı oldu <laughs> bilmiyorum.
Devam ediyoruz. Hemen buraya yönlendirdi, izin ver. Tüm ki hilelerin, hediyelerin kilidini açın diyor. Açık yani. Hemen oluyor buradan. Seslerden özür dilerim. Cam açık yoksa çok sıcak içeri. Çok sıcak. Neyse, aç diyoruz. Bakalım hemen. İzin ver. Hemen bakın, benim kullandığım bu. Şunu şöyle alta çekin. Her şey açık olması gerekiyor. Öyledir yani. Karakterler falan yapılacak. <laughs> En uzun şey karakterler. Evi zaten yenilemeyi düşünüyordum. Yenileyeceğim. Hadi gir. Buralar teker teker <laughs> açılacak artık. Açılsın. Geleyim. Geldim. Açıldı. Ben de niye burada direkt başladım. Neyse. Yerleri falan göstereceğim size. Yani dur. Durun, önce bir evleri göstereyim. Bak, yeni ev bu. Ben çok sevmedim bu yeni evi. O yüzden de güncellememiştim önceden. Yani güncelleyeyim bir dedim. İki katlı ev herhalde. Yani hiç şeyinden de görmedim. İzlemedim bile yani. Kötü bir eve benziyor. Bakın, her şey açık. Bu kadar da seviyorsunuz. Bay bay.